Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü arızalı ürünümüz yine bir shadow göstergemiz. Ee, müşterimiz buradaki güneş yanığını almak için sökerken çerçevesini, camını kırmış. İbreyi kırmış. Ee, ama maalesef bunlar camlara bulunmuyor. Bombeyli cam. Bunlara e, bir buçuk milim, iki milimlik düz cam kesiyoruz. Bu sefer de bu ibreye dokunuyor. İbre çalışmıyor. Onun için bu kenara tornada iki buçuk milim yüksekliğinde bir flanş yapıyoruz. Anca o şekilde kurtarabiliyoruz. Bu yazında gündüz fazla gözükmediğini söyledi. Evet, üstünde kazımış zaten, bakın. Müşterimiz bu zemin kadranında değişecek. İbremiz yapıştırılacak. İbrenin de maalesef yenisi yok. Bu şekilde tamiratımızı devam ettireceğiz. Camımızı da keseceğiz. Evet, gördüğünüz gibi ekranımızın tamiratını gerçekleştirdik. Gayet güzel, okunaklı bir şekilde oldu. Her açıdan okunuyor neredeyse. yetmiş dört binde bir motosikletimizmiş. Şimdi şu kadranımızın yenisini takacağız. İbremizi tamir edeceğiz. Sırayla camı yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, ibreyi tekrardan hayata döndürdük. Camımız düz. Ee, şu içerilerde çok yamultmuşlar. Elimizden geldiği kadar doğrulttuk. Ama tabi belli bir safhaya kadar. Bu şekilde ibremiz de gayet güzel çalışıyor. Kadranımızı da değiştirdik. Bu eski kadranımız. Gayet güzel oldu. Bu videoda bu kadarlık olsun. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.